Bir toplumun karakteri en zayıfına nasıl davrandığıyla ölçülür. Kurtlar da bunu çok iyi bilir. Kanadalı bir fotoğrafçı bir kurt sürüsünün yürüyüşünü görüntüledi. Ortaya çıkan sahne doğadan alınacak bir liderlik dersiydi. En önde yaşlı ve hasta kurtlar vardı. Çünkü en yavaş onlardı ve sürünün hızını belirleyerek kimsenin geride kalmamasını sağlıyorlardı. Bir saldırı olursa ilk karşılayanlar da onlar olacaktı. Hemen arkalarında genç ve güçlü kurtlar vardı. Düşmana en hızlı tepkiyi verecek olanlar. Ortada dişiler ve yavrular yürüyordu. Çünkü onlar sürünün geleceğiydi ve en güvenli yerdeydiler. Ardından koruyucu savaşçılar geliyordu. Geride kalanları kollayan bekçilerdi. Ve en sonda sürüden biraz uzakta yürüyen tek bir kurt vardı. O liderdi. Herkesi gözler, kimsenin geride kalmamasını sağlar, yönünü tehditlere göre belirlerdi. Ve bu da bize gösteriyor ki gerçek liderlik gücün değil, sorumluluğun arkasında durabilmektir.